Bence yukarı çıkacağız tekrar.
Abi mezarlık bırak yukarıyı gel mezarlığa gideceğiz. Daha oradaki ağaçlara bir göz at diyor bebeklere diyor.
Abi benim lamba bozuldu.
Berk, Berk.
Abi gelin gelin, yok yok, içeri gelin, içeri gelin. Bak içeri gelin.
İçerideki o bebek, o çocuk yataklarına,
Gelsene bir
Bak.
beşiklerine bir koysana.
bence burada bak buradaki bebekleri beraber kaldırıp oraya götüreceğiz herhalde.
Abi eve kadar götüremiyorum ki.
Orada yakacağız.
Bir dur.
Mezarlıktaki. Beraber kaldıracağız herhalde.
Aa burada kapı var.
Koyabiliyor musun buradan bir yere?
Ne oldu?
Coşkun, ne oldu? Coşkun, Berk şuna bak gel.
Bir şey yok. Bir şey yok. Vallahi bir şey yok.
Dur dur gel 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 gel. Abi gel.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Oy
Vallahi bir şey yok.
Ne oldu lan?
yayının tekrarından gördüm. Bu öbür ikisinden de korkunç.
Vallahi bir şey yok ya. Sikeyim böyle oyunu.
Abi bu çok kötü. Bu harbi çok kötü.
Siz yarrağı yiyin de görün. Mezarlığa gelsene sen bir.
There has to be an area where the
<clears throat>
<laughs>
witch cast her spells.
Mezarlığa gelsene bir 5 dakika.
Geliyorum abi, dur geliyorum.
Götünüz yiyorsa gelin hadi. Teke tek gelin ama.
Ondan korkan onun gibi olsun. Hangi mezarlık?
Hı. Ayrı ayrı gelin oğlum tek.
Sen fare misin? Dur bir fare misin sen?
Ha, ha.
Bekle be. Seni bir şekilde iyileştiriyor olmamız lazım.
Yok ne iyileştirmesi amına koyayım. Büyü yapın bir de. Büyücülük mü lan bu? Hardcore mı lan bura?
Fare mi oldun lan sen?
Splinter Usta. Is that you?
Abi oyuna 3 2.